Herkese merhabalar. Kayıt Dışı İktisat kanalına hoş geldiniz. Ee, Türkiye İktisat Tarihi serimizin beşinci bölümündeyiz. Önceki bölümlerde biliyorsunuz Osmanlı'nın son döneminden başlayarak işte Cumhuriyet'in ilk yıllarını, bin dokuz yüz otuzların devletçilik deneyimini, işte İkinci Dünya Savaşı'nın karne ekonomisini ve bin dokuz yüz ellilerin liberal dönüşümünü, liberal dönüşüm diyebilirsek tabii ki onu incelemiştik. Bugün de amacımız bin dokuz yüz altmış seksen arası dönemi, yani Devlet Planlama Teşkilatı'nın kuruluşundan yirmi dört Ocak kararlarına uzanan planlı kalkınma dönemini ele almak. Ee, şimdi tabii öncelikle bugünü anlamak için bin dokuz yüz altmışları ve yetmişleri anlamak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bugün Türkiye'de ne zaman yerli ve milli ekonomi söylemi yükseldiğinde, e, her yükseldiğinde yani bu söylem ithal ikameci sanayileşme modeli, e, önerildiğinde veya, e, stratejik sektörde devlet öncülüğü istendiğinde aslında bin dokuz yüz altmış seksen arası dönemin ekonomik mirasına referans veriliyor. Ki bu dönem Türkiye'nin, e, planlı kalkınma deneyiminin zirve yaptığı, e, içe dönük sanayileşme stratejisinin benimsendiği ve, e, kamu iktisadi teşebbüslerin ekonomide belirleyici rol oynadığı bir dönemdi. Peki yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış askeri müdahalesinden sonra kurulan yeni ekonomik düzen nasıl şekillendi diye soralım öncelikle. Yani beş yıllık kalkınma planları hangi hedefleri gerçekleştirebildi, hangi alanlarda başarısız oldu, e, ithal ikameci sanayileşme stratejisi Türkiye'yi gerçekten bağımsız bir ekonomiye kavuşturabildi mi, kavuşturamadı mı? Ve bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda patlak veren büyük ekonomik kriz neden bu modelin sonunu getirdi? İşte bugünkü amacım aslında bu soruların olabildiğince peşinden gitmek. Şimdi öncelikle yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesi sadece siyasi bir rejim değişikliği değildi aslında. Aynı zamanda yeni bir ekonomik modele geçişinde habercisiydi. E, darbeden sonra oluşturulan bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ekonomi alanında evet önemli yenilikler getirdi. Anayasanın kırk birinci maddesi diyordu ki iktisadi ve sosyal hayat adalete, tam çalışma esasına ve herkes için insanlık haysiyetine yaraşır bir yaş- yaşayış seviyesi sağlaması amacına göre düzenlenir. Tekrar okuyayım. İktisadi ve sosyal hayat adalete, tam çalışma esasına ve herkes için insanlık haysiyetine yaraşır bir yaşayış seviyesi sağlaması amacına göre düzenlenir. Bu da aslında devletin ekonomiye müdahalesine anayasal bir temel sağlıyordu açıkçası. Anayasa ayrıca ekonomik kalkınmanın planlı bir şekilde yürütülmesini öngörüyordu. İşte bu doğrultuda zaten Devlet Planlama Teşkilatı D P T kuruldu. D P T malum ekonomik ve sosyal kalkınmayı planlama, hükümet politikalarına destek sağlama ve planların uygulanmasını koordine etme görevini üstlendi. Aslında D P'nin kurulu-, D P T'nin kuruluşu bin dokuz yüz elli altmış arasındaki Demokrat Parti döneminin plansız ve dış borçlanmaya dayalı büyüme modeline bir tepki niteliğindeydi. Yani aslında bin dokuz yüz elli sekiz ekonomik krizi ve moratorium ilanı böyle bir modelin aslında sürdürülemez olduğunu göstermişti ve yeni ekonomik vizyon daha planlı, daha dengeli ve dış kaynaklara daha az bağımlı bir kalkınma stratejisini hedefliyordu. Amaç yani bir daha bin dokuz yüz elli sekiz Ağustos, e, moratoryumu veya işte krizi gibi bir kriz yaşamamaktı aslında. Ki bu dönemde etkili olan iktisatçılar genellikle Keynesyen ve kalkınmacı iktisat geleneğinden gelen iktisatçılardı. Onlara göre az gelişmiş ülkelerin kalkınması için devlet öncülüğünde planlı bir sanayileşme şarttı. E, piyasa mekanizması tek başına az gelişmişlik kısır döngüsünü kırmaya yetmezdi, e, bu görüşe göre.
Şimdi bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz seksen arası dönemin aslında en belirgin ekonomik stratejisi ithal ikameci dediğimiz sanayileşme. Bu strateji daha önce ithal edilen sanayi ürünlerinin yurt içinde üretilmesine, ithali ikame etmek, neyle? Yerliyle ikame etmek. Yani yerliyle e, değiştirmek bir nevi. E, ithal yerine yerli kullanmak. E, dolayısıyla hani dediğim gibi daha önce ithal edilen sanayi ürünlerinin yurt içinde üretilmesini hedefleyen bir strateji. Temel amaç da dışa bağımlılığı azaltmak ve yerli sanayiyi geliştirmek. Bu ithal ikameci strateji üç aşamalı bir süreç olarak planlanmıştı, tasarlanmıştı. İlk aşamada basit tüketim malları, mesela tekstil, gıda, mobilya gibi üretilecekti. İkinci aşamada dayanıklı tüketim malları, buzdolabı, televizyon, otomobil gibi üretilecekti ve bazı ara malları üretimine geçilecekti. Üçüncü ve son aşamada ise yatırım malları, yani makine, teçhizat ve ileri teknoloji ürünleri üretimi gerçekleştirilecekti. Ki bu stratejiyi uygulamak için yüksek gümrük duvarları kuruldu. İthalat kotaları ve tarifeler yerli üretimi dış rekabetten koruyordu bu noktada. Ayrıca yatırımcılara düşük faizli krediler, vergi indirimleri ve sübvansiyonlar gibi teşvikler sağlandı. Açıkçası strateji ilk aşamada başarılı oldu. Bunu söyleyebiliriz. bin dokuz yüz altmışlarda Türkiye'de önceleri ithal edilen birçok tüketim malının yerli üretimi başladı. bin dokuz yüz yetmişlerin başında ikinci aşamanın dayanıklı tüketim malları ve bazı ara malları üretiminde de önemli ilerlemeler kaydedildi. Montaj sanayi gelişti. Otomotiv, elektronik ve beyaz eşya sektörlerinde yerli üretim arttı. Ama stratejinin üçüncü aşamasına, yani yatırım malları ve ileri teknoloji ürünleri üretimine geçilemedi. Ki hala bile geçildiği tartışmalı değil mi Türkiye'de? Aradan geçen onlarca yıla rağmen. Ki bunun nedenleri arasında teknolojik kapasite yetersizliği, sermaye birikimi eksikliği ve bin dokuz yüz yetmişlerde dünya ekonomisinde yaşanan krizleri sayabiliriz diye düşünüyorum. E, bu planlı dönemde beş yıllık kalkınma planları uygulandı bir de. Yani beş yıllık kalkınma planları ekonomi politikalarının ana çerçevesini oluşturuyordu ve bunlar aslında norm oldu. Hala da aslında o zamanın mirası her ne kadar artık sulandırılmış olsa da bayağı bir planlar yapılıyor malum. Öncelikle bin dokuz yüz altmış üç altmış yedi arası birinci beş yıllık plan, altmış sekiz yetmiş iki arası ikinci beş yıllık plan, yetmiş üç yetmiş yedi arası üçüncü beş yıllık plan ve yetmiş dokuz seksen üç arası dördüncü beş yıllık plan hazırlandı. Tabii dördüncüsü tam olarak uygulanamayacak. Diğerlerinde zaten ne kadar başarılı olduğunu tartışabiliriz diye düşünüyorum. Planlar baktığımızda aslında genel olarak hızlı bir sanayileşme ve ekonomik büyüme hedefliyor. Bunun yanında gelir dağılımının iyileştirilmesi ve sosyal adaleti mümkün olduğunca gözetmeye çalışıyordu. E, kamu yatırımları büyük ölçüde planlara uygun şekilde yönlendirildi ama özel sektör yatırımları için planlar yol gösterici nitelikteydi ve zorunluluk içermiyorlardı. Birinci plan döneminde bin dokuz yüz altmış üç altmış yedi arası ekonomi yıllık ortalama yüzde altı nokta altı büyüdü ve hedeflenen ki hedef büyüme yüzde yedi idi. Ona oldukça yaklaşıldığı söylenebilir. Sanayi sektörü yılda ortalama yüzde on nokta dokuz gibi etkileyici bir hızla büyüdü ki bu dönemde sanayi ekonominin lokomotifi haline gelmeye başlamıştı. İkinci plan döneminde altmış sekiz yetmiş iki arasında büyüme hızı biraz düşse de altı nokta üçe yine de tatmin edici bir düzeyde ve yüksekti. Sanayi sektörü büyümesi yüzde yedi nokta altıya düştü on nokta dokuzdan ama yine de fena değil. Ki bu dönemde tarım sektöründen sanayi sektörüne iş gücü transferinin hızlandığını ve kentleşme sürecinin kırdan kente göçün de ciddi derecede arttığını, ivme kazandığını görüyoruz.
Üçüncü plan döneminde bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş yedi yılları arasında yetmiş üç petrol krizi ve ardından gelen dünya ekonomik durgunluğuna rağmen aslında Türkiye ekonomisi yine yıllık yüzde beş nokta iki büyümeyi başardı ama bu dönemde dış ticaret açığı ve enflasyon gibi makroekonomik dengesizlikler derinleşmeye başladı. Artık yavaş yavaş aslında, e, modelin sonuna geldiğini gösteriyor, e, ekonomi birazcık. Ama tabii burada dış şokların da çok büyük bir rol olduğunu söylemek yanlış olmaz. Planlı kalkınma döneminde bir de kamu iktisadi teşebbüslerinden ve bunların ekonomideki rollerinden bahsetmek lazım. KİT diye veril-, adı verilen değil mi? Kamu iktisadi teşebbüsü, bir de kamu iktisadi teşekkülü, iktisadi devlet teşekkülü. Bunlar aslında ufak ayrımlar var arasında ama bunlar ekonominin önemli aktörlerinden bir tanesi. Ki bu KİT'ler ne demek yani? Özel sermayenin yetersiz kaldığı veya risk almak istemediği alanlarda yatırım yapmak, temel mal ve hizmetleri uygun fiyatlarla sunmak ve bölgesel dengesizlikleri azaltmak gibi amaçlarla faaliyet gösteriyor. Ki mesela burada bir örnek verebilirim. Özelleştirildi artık ama benim babamın da e, vakti zamanında çalıştığı kuruluşun rolü oynadığı İKSAŞ, İstanbul Gübre Sanayi Anonim Şirketi. Bir kamu kuruluşu bu. Ee, işte gübre üretiyor aslında. Ucuz gübre üretmeye çalışıyor çiftçiye. Ee, veya işte ne bileyim tarım sektörüne diyelim genel olarak. Ee, daha sonra özelleştirildi tabii. doksanlı yılların sonu iki binli yıllarda galiba şu anda özel. Ee, ama hani devlet gübre de üretiyordu örneğin. Tabii bunun dışında başka pek çok var. Petkim'i de sayabilirsiniz. Çimento fabrikaları var devletin. Şeker fabrikaları var vesaire. Şimdi bu dönemde mevcut kitlerin tabii kapasiteleri genişletildi ve yeni kitler kuruldu. İKSAŞ örneğini verdim. Demir, çelik, petrokimya, alüminyum, elektronik, uçak bakım ve motor üretimi gibi stratejik, stratejik bazı sektörlerde önemli yatırımlar yapıldığını görüyoruz. İskenderun Demir Çelik, Petkim, Seka Çaycuma, Seydişehir Alüminyum, Aliağa Rafinerisi gibi büyük sanayi tesisleri bu dönemde faaliyete geçiyor ki kitler sadece ekonomik değil aynı zamanda sosyal amaçlara da hizmet ediyorlar. İşsizliğin yoğun olduğu bölgelerde istihdam yaratıyorlar. Ücretler yoluyla gelir dağılımını iyileştirmek ve çalışanlara sosyal haklar sağlamak gibi rolleri de var ki bunlar kitlerin aslında örtük işlevleri arasında. Ama zamanla kitler biliyoruz ki çeşitli sorunlarla karşı karşıya kalıyorlar. Politik müdahaleler, aşırı istihdam, verimsiz yönetim ve yetersiz teknolojik yenileme, teknoloji yenilemesi nedeniyle kitlerin performansı olumsuz derecede etkileniyor bunlardan ve bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda aslında birçok kit zarar etmeye başlıyor ve bütçe üzerinde büyük yük oluşturuyorlar. Ama buna rağmen kitlerin planlı dönemde Türkiye'nin sanayileşme ve ekonomik kalkınmasına önemli katkılar sağladığı da bir gerçek. Bunu yadsıyamayız. Kitler özel sektörün gelişmesi için gerekli altyapıyı ve ara malları sağlıyorlar ve teknik eleman yetiştirip teknoloji transferine katkıda bulunuyorlar. Kitlerin kuruluşunda rol oynayan pek çok aslında teknik elemanın daha sonradan özel sektörde çok önemli pozisyonlara geldiği ve bu şirketleri de aslında e, epeyce ilerlemelerine katkıda bulunduğunu söylemek yanlış olmaz. Bir nevi okul gibi çalışıyor aslında kitler o açıdan e, bu çalışanlar için. E, bu bin dokuz yüz yetmişler dünya ekonomisi için de zor bir dönem. Bunu da söyleyelim. bin dokuz yüz yetmiş üç ve yetmiş dokuzdaki petrol krizleri e, gelişmiş ülkelerde e, ve aslında gelişmekte olan ülkelerde de stagflasyon yaratıyor. Durgunluk içinde enflasyon demek biliyorsun. Stagnasyon ve yani stagnation ve inflation'ın e, kesişimine stagnation deniyor. E, pardon, stagflation deniyor İngilizce. Türkçe'de stagflasyon olarak çevrilmiş vaziyette.
Ve bu stagnation, stagflasyon pardon özür dilerim, e, uluslararası ticaret ve finans sistemini alt üst ediyor bu dönemde. E, ve bu küresel ekonomik ortam maalesef Türkiye gibi gelişmekte olan ve dışa bağımlı ekonomiler için de ek zorluklar yaratıyor. yetmişlerin sonuna doğru özellikle. Türkiye yetmişlere zaten bazı yapısal sorunlarla giriyor aslında. Hani yetmişlerin başında da ortam çok güçlü değil veya işte ekonomik problemsiz değil ama ithal ikameci sanayileşme stratejisi mesela döviz tasarrufu sağlamak yerine daha sofistike ithal girdilere bağımlılık yaratıyor. Yerli sanayi ara malları ve yatırım malları ithalatına giderek daha bağımlı hale geliyor. Bu da dış ticaret açığının büyümesine neden oluyor. bin dokuz yüz yetmiş üç petrol krizi, OPEC kuruluyor biliyorsunuz. Ee, bir kartel aslında, işte petrol ihraç eden ülkeler örgütü, değil mi? Organization of Petroleum Exporting Countries İngilizcesi. Ee, bir kartel yani e, fiyatları biz belirleriz. Üretimi kısarak veya arttırarak e, fiyatları düşürüp arttırabiliriz diyor ki OPEC kurulduğunda petrol fiyatları çok ciddi derecede artıyor ilk başta. Ki bu da sorunları daha da derinleştiriyor. Petrol fiyatlarının dört kat artması, Türkiye'nin de petrol ihraç, ithalatçısı bir ülke. Türkiye'nin ithalat faturasını çok ciddi derecede şişiriyor ve ödemeler dengesi üzerinde büyük bir baskı yaratıyor. Ayrıca dünya ekonomisindeki durgunluk Türkiye'nin ihracat imkanlarını sınırlıyor ve e, işçi dövizlerinin de azalmasına neden oluyor ki işçi dövizleri bizim döviz e, önemli döviz kaynaklarımızdan bir tanesi o dönemde. Ki hükümetler bu krize karşı farklı tepkiler veriyorlar. Mesela bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş yedi arasındaki C H P M S P koalisyonu krizin etkilerini hafifletmek için genişleyici maliye politikaları uyguluyor. Kamu harcamaları artırıyor, yeni kitler kuruluyor, sosyal harcamalara ağırlık veriliyor. Bu politikalar kısa vadede büyümeyi sürdürse de enflasyon ve dış açık gibi sorunları daha da büyütüyor. Aynı zamanda yetmiş beşten sonra yetmiş beş yetmiş yedi arasında milliyetçi cephe hükümetleri dönemi var. C H P M S P koalisyonu bozulduktan sonra. Milliyetçi cephe hükümetleri döneminde ise ekonomi politikalar daha da popülist bir hal alıyor. Kamu harcamaları kontrolsüz biçimde artıyor. Kitlerde aşırı istihdam yaratılıyor ve fiyat kontrolleri yaygınlaşıyor. Ki bu dönemde makroekonomik dengesizlikler ciddi boyutlara ulaşıyor. Enflasyon yüzde ellileri aşıyor. Dış ticaret açığı rekor seviyelere ulaşıyor. Döviz rezervleri tehlikeli biçimde azalıyor. Yavaş yavaş işte yetmiş sente muhtacız Demirel'in tabiriyle o döneme doğru gidiyoruz. bin dokuz yüz yetmiş yediye gelindiğinde Türkiye bir dış borç kriziyle karşı karşıya kalıyor. Kısa vadeli borçlar ödenemez hale geliyor döviz cinsinden ve yeni kredi bulmak imkansızlaşıyor. Temel tüketim mallarında ve enerjide kıtlıklar baş gösteriyor. Kuyruklar, kara borsalar, elektrik kesintileri, bunlar günlük hayatın bir parçası haline geliyor. İşte bu kriz ortamında bin dokuz yüz yetmiş sekiz ile yetmiş yedi seçimlerinden sonra her ne kadar birinci parti olsa da tek başına iktidar olamadığı için işte on iki on üç milletvekili farkıyla kaçırıyor iktidarı Ecevit Cumhuriyet Halk Partisi, Ecevit liderliğindeki Cumhuriyet Halk Partisi. Ama sonra yetmiş yedi yetmiş sekiz arasında gene bir milliyetçi cephe hükümeti var. Sonrasında e, milletvekili transferleriyle işte Güneş Motel olayı belki bilenler bilir. Ecevit bir e, hükümet kuruyor. E, bu transfer edilen milletvekilleri sayesinde. Ama çok e, şey bir yani hassas, her an yıkılabilir bir hükümet. Çünkü çok bir iki oy farkına dayanıyor meclisteki çoğunluğu. İşte bu transfer edilen milletvekilleri de zaten aslında C H P kökenli değiller.
İşte bin dokuz yüz yetmiş sekizde iktidara gelen C H P hüküm-, e, yani Ecevit başkan, başındaki, Ecevit başkanlığındaki C H P hükümeti I M F ile bir istikrar programı üzerine anlaşmaya çalışıyor ama programın siyasi maliyetinin yüksek olacağı endişesiyle köklü önlemler alınamıyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda işte bu, e, ara seçimlerde başarısızlığa uğrayınca, e, Ecevit liderliğindeki C H P istifa ediyor Ecevit Başbakanlıktan ve yetmiş dokuzda iktidara gelen Demirel hükümeti ise yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksende yirmi dört Ocak kararları olarak bilinen Turgut Özal'ın Demo-, e, Devlet Planlama Teşkilatı müsteşarlığında Demirel Başbakan, e, azınlık hükümeti var. Adalet Partisi, Demirel'in liderliğindeki Adalet Partisi azınlık hükümeti var. Dışarıdan Milli Selamet Partisi M S P destek veriyor, e, Erbakan liderliğinde. E, o da aslında yine çok böyle güçlü bir hükümet değil. Yani dış desteğe bağlı. E, ama işte Devlet Planlama Teşkilatı'nda Turgut Özal'ın müsteşarlığı söz konusu. İşte, e, yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksende bir yirmi dört Ocak kararları adı altında bir ekonomik reform paketi, tırnak içerisinde reform diyorum, açıklanıyor. Ve bu paket planlı kalkınma döneminin aslında sonunu işaret ediyordu açıkçası. E, çünkü daha sonra zaten kısa süre sonra bir darbe olacak, askeri müdahale olacak ve sonrasında zaten tamamen rafa kalkacak ama, e, aslında askeri darbeyle değil de yirmi dört Ocak'ta planlı kalkınma serüveninin bittiğini söylemek yanlış olmaz. Şimdi planlı kalkınma döneminde tabii Türkiye'nin yapısında önemli dönüşümler yaşandığını söyledik. Sanayileşme ve kentleşme ile birlikte işçi sınıfı sayıca çok büyüdü ve politik olarak güçlendi. Yani bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın getirdiği sendikal haklar işçi örgütlenmesini kolaylaştırıyordu ki bin dokuz yüz altmış üçte çıkarılan Sendikalar Kanunu ve Toplu İş Sözleşmesi ve Grev ve Lockout Kanunu ile, e, grev hakkı yasal olarak güvence altına alındı ki bu kanun da yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin en büyük parti olduğu bir koalisyon hükümetinde, İsmet İnönü'nün o zamanki başbakanlığında, Bülent Ecevit'in Çalışma Bakanlığı'nda çıkartılmıştır. Ki bu yasal çerçeve içerisinde sendikalar hızla büyüyorlar. Türk İş'in yanı sıra bin dokuz yüz altmış yedide daha radikal bir çizgiye sahip olan DİSK, yani Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu kuruluyor. Sendikaların üye sayısı artıyor, toplu sözleşmelerle önemli kazanımlar elde ediliyor, reel ücretler yükseliyor ve sosyal haklar genişleyip çalışma koşulları iyileşiyor. Her ne kadar bu haklar bin dokuz yüz yetmişlerin, e, yetmiş bir muhtırasından sonra biraz budansa da aslında hala devam ediyor. bin dokuz yüz altmışların sonunda, e, yetmişlerin başında aslında işçi sınıfı militanlığı zirveye ulaşıyor. on beş on altı Haziran olayları İstanbul'da Galata Köprüsü'nü kapatıp da işçilerin Taksim'e akın etmesini engellemek için. E, bu militanlığın aslında en çarpıcı örneklerinden bir tanesidir. Sendikal hakları kısıtlayan bir yasa tasarısına karşı bir gerçekleştirilen eylemle başlıyor aslında bu olaylar. İstanbul ve Kocaeli'de yüz binden fazla işçinin katılımıyla gerçekleşiyor ve sıkı yönetim ilanıyla ancak bastırılabiliyor. E, işçi hareketinin yükselişi sermaye sınıfını da örgütlenmeye itiyor. bin dokuz yüz yetmiş birde TÜSİAD'ın kurulduğunu görüyoruz. Türk Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği, İş Adamları Derneği, özür dilerim. E, ki büyük sermaye gruplarının siyasi çıkarlarını savunmak ve ekonomik politikayı etkilemek amacı taşıyan bir dernek. Şimdi bin dokuz yüz yetmişlerde sınıf mücadelelerinin daha da keskinleştiğini, işçi grevleri ve direnişlerinin yaygınlaştığını, bu dönemde işçi sınıfının sadece ekonomik taleplerle değil aynı zamanda politik taleplerle de öne çıktığını görüyoruz. Anti-emperyalizm, bağımsızlık ve toplumsal dönüşüm talepleri aslında işçi hareketinin gündemine giriyor.
Bu sınıf mücadelelerinin yoğunluğu aslında planlı kalkınma modelinin de biraz belki de sınırlarını gösteriyor bize. Çünkü model bir yandan sanayileşme ve ekonomik büyümeyi hedeflerken diğer yandan sınıfsal çelişkileri ve toplumsal gerilimleri de ortaya çıkarıyordu diyelim. Bir de burada planlı kalkınma dönemindeki yerli ve milli ekonomi söyleminden birazcık bahsedelim. Çünkü bu söylem güçleniyor bu dönemde. Ee, yani ülkenin kendi kaynaklarıyla kalkınması, dışa bağımlılığının azalması ve ulusal çıkarların korunması gibi temalara dayanıyor bu söylem malum. Ki ithal ikameci sanayileşme stratejisi bu söylemin ekonomik ifadesi bir noktada. Yani kendi kendine yetebilen bağımsız bir sanayi yaratma hedefi var. Ulusal bir kalkınma vizyonunu yansıtıyor tabii ki bu. Dönemin sloganlarından bir tanesi mesela montaj sanayinden ağır sanayiye geçiş. Aslında bu vizyonun bir özeti gibi adeta. Ama tabii bu söylemin çelişkili yönleri de var. İlk olarak yerli üretim kapasitesi geliştikçe daha gelişmiş makine ve teknoloji ithalatına bağımlılığın arttığını görüyoruz. İkinci olarak yerli olarak sunulan birçok sanayi kuruluşu aslında yabancı lisanslarla e, üretim yapıyor ve yabancı sermaye ortaklığıyla çalışıyorlar. Ve üçüncü olarak da milli sermaye vurgusu aslında sınıf çelişkilerini gizleyen bir işlev görüyor. Ama buna rağmen yerli ve milli ekonomi söylemi aslında toplumun geniş kesimlerine karşılık buluyor. Ekonomik bağımsızlık ideali ulusal kimliğin önemli bir parçası haline geliyor. Ki bu söylem sağdan sola farklı siyasi akımlar tarafından farklı şekillerde yorumlanıyor ve kullanılıyor. Ama bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda yaşanan ekonomik kriz bu söylemin pratikteki sınırlarını da ortaya koyacak. Çünkü ithal ikameci model kendi içsel çelişkileri ve değişen dünya koşulları nedeniyle sürdürülemez hale gelmiş olacak. İşte burada yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen kararları aslında dediğim gibi bir dönemin sonunu özetliyor. Dediğim gibi Müsteşar Turgut Özal'ın mimarı olduğu bir paket Demirel'in başbakanlığında planlı kalkınma döneminin sonunu ve yeni bir ekonomik modele geçişi işaret ediyordu. Temel değişimler şunlar: İşte ithal ikameci sanayileşme modelinden ihracata dayalı büyüme modeline geçiş, fiyat kontrollerinin kaldırılması ve piyasa mekanizmasının işlerlik kazandırılması, Türk lirasının yüzde kırk sekiz oranında devalüe edilmesi ve daha esnek bir kur sistemine geçiş, faiz oranlarının serbestleştirilmesi ve finansal sistemin deregülasyonu, kit ürünlerine büyük zamlar yapılması ve sübvansiyonların azaltılması, ihracatın teşvik edilmesi için vergi iadeleri ve kredi kolaylıkları sağlanması. Şimdi bunlar belki böyle kağıt üzerinde şey duruyor belki ilk bakışta ama tabii burada şunu söylemek lazım. İthal ikameci modelden ihracata dayalı büyümeye geçiş demek şu demek. İthal ikameci modelde ürünleri Türkiye'de e, Türk işçisi üretiyor. E, çok da kaliteli ürünler üretilmediği için, yani değil mi, işte yüz numaralı adam filmini belki burada da bahsetmiştim. Kitabımda da bahsediyorum bu arada. E, Oya Aydoğan, Kemal Sunal oynamıştır. E, Kemal Sunal e, Ö İ yumuşak G buzdolabının kapağını açtığında kapak elinde kalıyor. Bu aslında Türkiye'de üretilen buzdolaplarına bir gönderme. Kalitesiz buzdolaplarına. Şimdi o kalitesiz buzdolapları yüksek fiyata da satılıyorlar. Kim alacak? E, Türkiye'de yaşayanlar alacak. E, Türkiye'de yaşayanların ücretlerinin yüksek olması lazım. O yüzden aslında bu ithal ikameci dönemde ücretler gayet yüksek seyrediyor.
Ama bu ürünleri yurt dışına satmaya karar verdiğinizde, yani ihracata dayalı büyüme modeline geçtiğinizde e, bu kalitesiyle öne çıkmadığı için bu ürünler ancak fiyat düşüklüğüyle satabilirsiniz bu ürünleri dış pazarlara. Ucuzsa satabilirsiniz. E, ucuz olması için de ucuza üretmeniz lazım. Ucuza üretmeniz için de işçinin ücretini düşük tutmanız lazım. Bunun için de belki de asgari müdahale lazım. Sendikaları kapatmak lazım. Ee, buna böyle bakmak gerekiyor. Aynı zamanda işte mesela burada kitlerin ürünlerine büyük zam yapılması dedim. Mermere mesela çok ciddi bir zam geliyor. Mezarlıklardan mermer hırsızlıkları başlıyor bunun üzerine. Gibi gibi olaylar ki burada çok güzel bir lafı vardır e, Bülent Ecevit'in. E, yani eğrisiyle doğrusuyla, hatalarıyla, sevaplarıyla e, kendisini bir kenara bırakalım ama burada güzel bir sözü vardır. E, bu planın demokratik bir sistemde uygulanması mümkün değildir demişti kendisi. Ki bu işte yirmi dört Ocak kararları, yani yirmi dört Ocak kararlarının demokratik bir sistemde uygulanması mümkün değildir demişti kendisi. Ee, ki bu kararların aslında I M F ve Dünya Bankası'nın önerileri doğrultusunda alındığını ve neoliberal ekonomi politikalarına geçişin ilk adımı olduğunu söyleyebiliriz. Ki kararların uygulanması büyük sınıfsal ve toplumsal dirençle karşılaştı. İşçi sendikaları ve sol örgütler kararı I M F paketi olarak nitelendirdi ve karşı çıktı. Dediğim gibi bu yirmi dört Ocak kararlarının tam olarak uygulanma, uygulanabilmesi için de aslında toplumsal muhalefetin bastırılması gerekiyordu. Nitekim ki burada nitekim lafını da kullanmak belki de doğru, netekim dememiz lazım. Kenan Evren'in meşhur bağlaçı, işte sözü. on iki Eylül bin dokuz yüz seksende gerçekleşen askeri darbe bu kararların hayata geçirilmesini kolaylaştırdı. Darbe sonrasında sendikal faaliyetler askıya alındı, grevler yasaklandı, ücretler donduruldu. İlk kararlarından bir tanesidir e, askeri hükümetin grevleri yasaklamak ve sendikaları kapatmak. E, bu ortamda neoliberal ekonomi politikaları toplumsal dirençle karşılanmadan uygulanabildi tabii ki. E, süngü zoruyla diyelim. Şimdi sonuç olarak aslında şunu söyleyebiliriz. Yani bu planlı kalkınma dönemi Türkiye iktisat tarihinin en tartışmalı dönemlerden bir tanesi. Bir yandan ekonomik büyüme, sanayileşme ve sosyal haklarda belirgin ilerlemeler var ama diğer yandan tabii ki makroekonomik dengesizlikler, dışa bağımlılık ve toplumsal çatışmalarla biten bir dönem. Dönemin başarıları arasında belki sanayi sektörünün gayri safi milli hasıla içindeki payının artması, eğitim ve sağlık hizmetlerinin yaygınlaştırılması, sosyal güvenlik sisteminin genişletilmesi, mesela asgari ücret de bu dönemde gelmiştir. Bunları sayabiliriz aslında. Bu dönemde işçi sınıfı önemli kazanımlar elde etti ve kentli orta sınıfın genişlediğini de söyleyebiliriz. Ama tabii ki başarısızlıklar da var. Yani ithal ikameci sanayileşme döviz tasarrufu sağlamak yerine daha sofistike ithal girdilere bağımlılık yarattı. Türkiye ithalat olmadan ihracat yapamayan bir ülke haline aslında biraz da bu dönemde geldi. Tarım sektörü çok ihmal edildi ve kırsal kentsel eşitsizlikler derinleşti. Bölgesel kalkınma dengesizlikleri çözülemedi ve tabii ki bin dokuz yüz yetmişlerin en önemlisi belki de bu değişen dünya koşullarına model adapte olamadı. Ki bugün bile bu dönemin mirası hala Türkiye ekonomisinin yapısal özelliklerinde ve toplumsal hafızada yaşamaya devam ediyor. Yerli ve milli ekonomi söylemi, devletin ekonomideki rolü tartışmaları ve kalkınma stratejileri konusundaki görüş ayrılıkları bu dönemin izlerini pekala taşıyor diye düşünüyorum.
Peki şimdi bundan sonraki e, süreçte yirmi dört Ocak kararları ile yirmi dört Ocak kararları ve on iki Eylül darbesi sonrasında Türkiye ekonomisi nasıl şekillendi? Neoliberal politikalar ülkeyi nasıl dönüştürdü? Özal'ın işte bu dönüşümü kimlere ne kazandırdı, kimler ne aldı, kimlere ne kaybettirdi? E, bin dokuz yüz doksanlarda yaşanan krizler bu modelin hangi çelişkilerini ortaya koydu? Bu soruların cevaplarını bir sonraki yayında, yani bin dokuz yüz seksen sonraki, sonrasındaki döneme bir sonraki yayında değinmeyi düşünüyorum. Türkiye'nin ekonomik ve toplumsal yapısını kökten değiştiren ve günümüz sorunlarının çoğunun kaynağını oluşturan bir dönüşüm süreci aslında bin dokuz yüz seksenler. Bunu hep beraber bakacağız. Lütfen yorumlarınızı e, videonun altından esirgemeyin. Yazın, tartışalım, konuşalım. Her yoruma elimden geldiğince detaylı cevap vermeye çalışıyorum. Yayını lütfen beğenin. İşte hype varsa hype atabilirsiniz. Bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor. E, paylaşabilirsiniz arkadaşlarınızla sosyal medyada vesaire. Lütfen ki daha çok insan izlesin, daha çok insanla tartışma ve konuşma fırsatı bulalım. Aynı zamanda kanalın ücretli üyeliğini de düşünebilirsiniz. Ona da lütfen bakın. Ve yine aynı zamanda şunu da söylemiş olayım. Artık bundan sonraki her yayının sonunda böyle kapatacağım. Bu hesapta bir gariplik var. Ekonomiyle Kandırılmak kitabını okursanız aslında bu yayınların çoğunda konuştuğumuz şeyleri daha derli toplu ve yazılı bir şekilde de bulabilirsiniz. Çünkü çok sayıda kitap önerisi talebi geliyor yayınların sonunda. Kitap önerir misiniz, kitap önerir misiniz diye. En başta bu kitabı önerelim. Çünkü e, hakikaten de ekonomi hakkında ne biliyorsam yazdığım bir kitap oldu ve herkesin okuyabileceği ve anlayabileceği bir dilde yazmaya azami özen gösterdim. Onu da vurgulamak isterim. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hepinize iyi günler diliyorum.